Hitler politikaya atıldığında sadık takipçilerinden oluşan bir grup Hitler'in özel korumalığını yapmaya başladı. Hitler iktidara geldiğinde ise bu grup iyice büyüyordu ve farklı işlere hizmet etmeye de başlamıştı. Schutzstaffel yani koruma birliği anlamına gelen oluşum ileride 2. Dünya Savaşı'nın hatta savaş tarihinin en kötü şöhretli birimi olma özelliğini halen taşımaktadır. Genel olarak SS olarak bilinen organizasyon bilinenin aksine askeri bir birlik değildi. SS'in askeri bölümü Waffen SS'ti. SS Hitler'in özel korumalığını yapmak için kurulsa da ilerleyen dönemde bu görevi Leibstandarte SS bölümü üstlendi. Waffen SS'e bağlı Leibstandarte SS'i 1. SS Panzer Tümeni olarak da kaynaklarda görebilirsiniz. Daha önceden detaylandırdığımız Almanların ünlü tank komutanlarından biri olan Michael Wittmann da 1. SS Panzer Tümeni'nin subaylarından biriydi. İşte bu videomuzda dünyanın en korkunç ve zalim askerleri olarak kabul edilen Hitler'in koruma birliğini incelemeye çalışacağız. Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi Almanya'da yükselmeye başladığında partinin en önemli figürü tabii ki Adolf Hitler'di. Partinin kuruluşundan itibaren partideki seçkin isimleri korumak için birçok farklı özel birimler oluşturuldu. Parti daha yeni yeni organize olmaya başlarken partiye dışarıdan destek veren Alman ordusunda görevli bir subay olan Ernst Röhm, 19. Siper Havancıları isimli bir birlik ile Hitler'e özel koruma sağlıyordu. Bu Hitler'in bilinen ilk koruma birliğiydi. Kısa süre sonra ise bu birlik yakın zamanda incelediğimiz Sturmabteilung ya da daha çok bilinen ismiyle Kahverengi Gömlekliler organizasyonuna dönüştü. Sturmabteilung videomuzda geniş şekilde detaylandırdığımız üzere Hitler'in yükselişinde kahverengi gömlekler önemli rol oynasa da Hitler Sturmabteilung'un kendisine ileride zorluk çıkaracağını düşündüğünden yeni bir koruma birliğinin kurulmasını istemişti. Hitler bu koruma birliğinde görev alacak kişilerin sadece en sadık parti takipçilerinden olmasını özellikle belirtmişti. Sonrasında kahverengi gömlekler koruma görevinden alındı ve personel koruması anlamına gelen Stabswache birimi kuruldu. Bu birim kuru kafa ve kemiklerden oluşan bir arma kullanmaya başladı. Bu ileride SS ile bütünleşecek bir armaydı. Sonrasında ise birime Stoßtrupp Hitler ismi verildi. Hitler'in ve partinin iktidarı ele geçirmek için düzenledikleri birhane darbesi olarak bilinen girişimde Stoßtrupp üyeleri de etkin şekilde yer almıştı. Darbe girişimi başarısız olup Hitler hapse atıldığında Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi de Almanya'da yasaklanmıştı ve Stoßtrupp Hitler birimi de dağıtıldı.
Hitler bir süre hapis yattıktan sonra serbest kaldı ve politik faaliyetlerine devam etmeye başladı. Bu süreçte Hitler yeni bir koruma birliği oluşturulmasını istiyordu. Özellikle Ernst Röhm'ün gün geçtikçe güçlenmesi hiç hoşuna gitmeyen bir durumdu. İleride de Sturmabteilung'dan tamamen kurtulmak istiyordu. Bunun üzerine Schutzstaffel yani SS kuruldu. Schutzstaffel ilk kurulduğunda Hitler'in yakın arkadaşı olan 4-5 kişilik gruplar görevi üstlenmişti. SS'in ilk komutanı ise Hitler'in çok yakın dostu olan Julius Scherk'ti. Arkadaşlar burada küçük bir parantez açmamız gerekiyor. SS'in ilk komutanı olan Julius Scherk dikkat ederseniz Hitler'e çok benziyor. Bundan dolayı bazı yayınlarda Scherk'in fotoğrafı gösterilerek Hitler'in dublörü olduğu gibi anlatımlar yapılmaktadır. Bu tamamen magazin yapmak için saçmalıktan ibarettir arkadaşlar. 1925 yılına gelindiğinde Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi içinde SA ve SS olarak iki rakip örgüt vardı. Hitler'in talimatı ile SS'e daha önem verildi ve Leibstandarte büyümeye başladı. Hitler iktidara geldiğinde ise yaklaşık 50 bin üyeye ulaşmıştı. Üye sayısı artınca Hitler'in özel koruması olacak kişiler tabii ki daha özenle seçilmeye başlanmıştı ve SS Sonderkommando Berlin olarak yeniden bir birim oluşturuldu. Sonrasında bu birim de Adolf Hitler Standarte ismini aldı. Arkadaşlar burada yine küçük bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Almanların en ünlü komutanlarından biri olan Erwin Rommel, Hitler'in korumalığını yapan bir birimde çalışmıştı. Bazı kişiler Rommel'in SS'te görev yaptığını belirtmekteler. Fakat durum böyle değildir. Rommel, Hitler iktidara geldiğinde silahlı kuvvetler tarafından atanan korumalardan biriydi. Yani devletin resmi görevlendirmeyle atadığı biriydi. Rommel SS'te kesinlikle görev almamıştı. Başarısız Münih Birahane Darbesi'nin 10. yılında Hitler özel bir tören düzenlemişti. Bu törenden önce SS'in komutanı olan Heinrich Himmler, Leibstandarte SS Adolf Hitler biriminin kurulduğunu açıkladı ve birimde yer alan kişiler özel bir yemin töreni ile göreve başladılar. Baktığınızda bu birimin ana görevi Adolf Hitler'i korumaktı ama birim kurulur kurulmaz vahşete karışmaya başladı. İlk olarak kahverengi gömleklerin üst yöneticilerinin ortadan kaldırıldığı Uzun Bıçaklar Gecesi'nde birim yer almıştı ve partinin infaz edilmesini istediği birçok yöneticiyi öldürmüşlerdi. Sonrasında da sağ kalan ama suçlu görülen yöneticilerin infazında da Leibstandarte SS yer almıştı. Yine birlik daha önceden detaylandırdığımız Saar taarruzu olarak bilinen çatışmalarda ilk savaş deneyimini yaşamıştı. Ayrıca Avusturya'nın ilhakında ve Çekoslovakya'nın işgalinde görev almıştı. Bu üç olayda birlik SS'in bilinen siyah üniformalarını değil, Wehrmacht'ın kıyafetlerine yakın üniformalar giymişti.
Bu arada SS'in askeri kanadı olan Waffen-SS 17 Mart 1933 günü kuruldu ve Leibstandarte SS Waffen-SS'e bağlandı. Arkadaşlar, SS birliklerinin tümü asker değildi. Videomuzda farklı birimlerden söz ediyoruz ve bu konuda kafanız biraz karışabilir. Kanalımızda bulunan yaptığımız bir canlı yayında bu konulara temel olarak değindik. SS'in temel yapısını öğrenmek isterseniz Alman ordusu doğru bilinen yanlışlar videomuza sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Çekoslovakya işgalinden sonra Leibstandarte SS'in yapısı biraz değiştirildi ve piyade alayı olarak yeniden düzenlendi. 1939 yılında yapılacak Polonya saldırısı öncesi birlik Wehrmacht'ın 13. Kolordusu'na dahil edildi. Bu saldırıda da birimin temel görevi güneydeki birimlerin kanat korumasını sağlamaktı. En önemli çatışmaların da Polonyalıların ünlü süvari alaylarına karşı vermeleriydi. Leibstandarte SS birimleri Polonya'nın çeşitli kasabalarında sivillere karşı gösterdikleri acımasızca tavır sonrası kötü şöhretli ve korkulan birimler arasında yerini almaya başlamıştı. Özellikle Polonyalı siviller arasında kuru kafa ve kemikler şeklinde arması olanlardan kaçın söylemleri dilden dile yayılıyordu. Polonya işgali tamamlandıktan sonra birim Varşova yakınlarına gönderildi ve Wehrmacht'a bağlı 4. Panzer Tümeni'ne bağlandı. Her ne kadar korkusuzca ve çok sadık olan askerler Leibstandarte SS içinde olsa da Polonya işgali sonrası verilen raporlarda birimin Wehrmacht birimlerine göre çok kayıp verdiği, daha iyi formasyonlar ile savaşması gerektiği ve askerlerin daha iyi eğitim alması gerektiği özellikle belirtilmişti. Bu rapor üzerine Leibstandarte SS birimi Almanya'ya çekildi ve özel eğitimlere alınarak Fransa işgali için hazırlandı. Fransa saldırısında birim Rotterdam'da paraşütçüler ile görev yapacaktı. Paraşütçüler Rotterdam'a atlayacak, Leibstandarte SS ise hemen saldırı yapıp dikkatleri üzerine çekecek, sonrasında ise paraşütçülerle birlikte Dunkirk'e kadar ilerleyecekti. Dunkirk yakınlarına kadar ilerleyen birlik sonrasında paraşütçülerden ayrıldı ve Amiens'teki bir köprüyü ele geçirmeleri için güneye saldırı emri aldı. Ancak Fransız direnişiyle girdikleri çok sert çatışmalar sonrası köprüyü ele geçiremediler. Burada stratejik olarak bir geri çekilme ile doğudaki Sen Nehri'ne yönelip bölgedeki Fransız ordusunun geri çekilmesini durdurdular. Fransa teslim olduktan sonra ise Leibstandarte SS Hitler'in Fransa gezilerinde Hitler'i korumak için güvenliği ve düzeni sağladı. Britanya işgali harekatı Deniz Aslanı operasyonu için Leibstandarte SS özel amfibik çıkarma eğitimi almaya başlamıştı. Yapılan takviyeler ile 1940 yılının Ağustos ayında birlik Leibstandarte SS Tugayı olarak yeniden düzenlendi. Deniz Aslanı operasyonu iptal edildiğinde ise Leibstandarte SS Tugayı Romanya'ya gönderildi.
Yeni görevleri ise Yugoslavya ve Yunanistan işgalleri olacaktı. Özellikle Yunanistan işgalinde başarısız olan İtalyan birliklerinin geri çekilmesinde Leibstandarte SS Tugay'ı Yunan ordusunun ilerlemesini durdurmak için önemli rol oynayacaktı. Yunan ordusu durdurulduktan sonra yapılan saldırıda ise birlik Yunan ordusunun ve Britanyalıların en güneye kadar kovalanmasında önemli rol oynamıştı. Bu başarıdan sonra Leibstandarte SS Tugay'ına özel bir statü verildi ve Doğu cephesine yollandı. Doğu cephesinde Güney Ordu grubunun bir parçası olarak Kırım'ı işgal planlarında yer alan birim, Kırım'ın girişini Sovyet ordusundan temizledikten sonra Kiev'e çark etti. Kiev kuşatması ile Rostov çatışmalarına katılacak olan birim 1. Panzer Tümeni'ne dahil edildi. Kiev ve Rostov alındıktan sonra Sovyetlerin karşı saldırısı sonrası geri çekilmek zorunda kaldılar. Bu geri çekilme sırasında Leibstandarte SS aşırı derecede kayıplar vermişti. Bu kayıplar sonrası normalde çok özenli bir şekilde seçilen askerler yerine şartlar yumuşatılarak yeni takviyeler yapıldı. 1942 yılının ortasında da birlik Paris'e gönderildi. Birliğin Paris'e gönderilmesinin nedenlerinden biri de Sovyet kuvvetlerin birlikten ele geçirdiği esirleri yüksek derecede propaganda için kullanmasıydı. Genel olarak videomuzda kısaca Leibstandarte SS olarak belirttik ama bu birlik Leibstandarte SS Adolf Hitler Birliği'ydi. Yani Führer'in adını taşıyordu. Bu da Sovyet propagandası için bulunmaz bir fırsattı. Paris'e giden birlik yeni takviyeler ile Panzer Grenadier Tümeni olarak büyütüldü. Doğu cephesinde işler iyice kötüye gitmeye başlayınca birlik 1943 yılında tekrar Doğu cephesine yollandı. Burada dünyanın en geniş kapsamlı tank savaşı olan Kursk Muharebesi'ne katıldı. Kursk Muharebesi'nde iyi bir sınav vermeyen birlik muharebenin hemen sonunda partizanlar ile savaşması için İtalya'ya gönderildi. 1944 yılında yeniden donatılan birim bu sefer de Panzer Tümeni haline getirildi ve tekrar Doğu cephesine yollandı. Ancak Doğu cephesinde neredeyse tamamen yok edilmek üzereyken komşu SS Panzer tümenleri tarafından kurtarıldı. Bu son Doğu cephesi görevinde tümenin mevcudu 41 subay ve 1200 askere kadar düşmüştü. Durum böyle olunca tümen Belçika'ya kaydırıldı ve asker takviyesiyle silah takviyesi aldı. Tümenin yeni amacı müttefiklerin yapacakları olası Fransa çıkarmasında destek birimi olarak görev almaktı. Normandiya çıkarması öncesinde Leibstandarte SS yakın zamanda incelediğimiz Hitler gençliğinden gelen askerlerin oluşturduğu 12. SS Panzer Tümeni, 17. SS Panzer Grenadier Tümeni ve Wehrmacht'ın tam olarak donatılmış tek panzer tümeni olan Panzer Leh Tümeni ile birleşmişti. Bu birimler direkt Adolf Hitler'in emriyle harekete geçeceklerdi. Normandiya sahilindeki çıkarmaya müdahale etmekte geç kalan birlikler bazı başarılar kazansalar da Siegfried hattının gerisine çekilmek zorunda kalmıştı. 1944 yılının sonunda birimin tamamı Ardenler saldırısı öncesi 1. Panzer Kolordusu'na bağlandı. Daha önceden geniş şekilde detaylandırdığımız Ardenler saldırısını ilk başlarında oldukça başarılı olan birlik erzak ve yakıt eksikliğinden Ayrıca havanın düzelmesiyle müttefik hava desteği sonrasında geri çekilmek zorunda kaldı. Sonrasında birim Sovyet saldırısına karşı Berlin'i korumak için tekrar Doğu cephesine yollandı. Budapeşte civarlarında Sovyet kuvvetler tarafından kuşatılan birlik kuşatmayı yarmak için karşı saldırıya geçen son Alman birliklerinden biriydi. Sonrasında birimin son adamları Avusturya'ya çekildi ve Amerikalıların Avusturya'ya girmesiyle çoğu Amerikalılara teslim oldu. Leibstandarte SS'in en ünlü komutanı eskiden Hitler'in şoförlüğünü ve özel korumalığını yapmış olan Hitler'in en sadık ve acımasız komutanları arasında yer alan Sepp Dietrich'ti. Yine en çok bilinen komutanlardan ve acımasızca tavırlarıyla öne çıkmış olan Joachim Peiper da en çok tanınan komutanlardan biridir. Bu kadar fanatik askerlerin olduğu birimin farklı katliamlarda adı geçmişti tabii ki. Genel olarak sivil halka karşı çok acımasızlardı. Videonun içinde belirttiğim üzere dilden dile yayılan hikayeler ile hem müttefik askerleri arasında hem de siviller arasında en çok korkulan birimlerin başında Leibstandarte SS geliyordu. Malmedy katliamı olarak bilinen olayda Ardenler taarruzunda ele geçirilen Amerikalı esirler direkt infaz edilmişlerdi. Yine Ardenler taarruzunda esir edilen 11 Afro-Amerikalı asker uzuvları kesilmiş şekilde bulunmuştu. Doğu cephesinde ise Leibstandarte SS birlikleri esir almayan birlik olarak ünlenmişti. Aslında bu durum bu birliğin aldığı bir karar değil, Alman Genelkurmay'ından gelen bir emirdi. Ancak bunu harfi harfine uygulayan birkaç birlikten biri de Leibstandarte SS'ti. Farklı farklı birçok küçük ya da büyük olayda yaşanmıştı tabii ki. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşçakalın.